Evsizdi, yatacak yeri yoktu. Geçimini sağlamak için otobüs duraklarında çubuk kraker satıyordu. Soğuk ve yağışlı havanın etkili olduğu bu günlerde Bolu'da aylardır otobüs durağında uyuduğu öğrenilen adamın hali yürekleri sızlattı. Sokakları kendine mesken edinen Sinan Kara'nın içler acısı durumu görenlerin içini burktu.
Bugün e, bugün abi şey yasak.
Sosyal belediyecilik anlayışını bir ilke haline getiren Bolu Belediyesi, Bolu Valiliği, Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, mağduriyet yaşayan Sinan Kara'ya soğuk kış gününde sıcak bir yuva olup sahip çıkacak mı?
Nesine gideceksin? Hastaneye falan mı gideceksin? Yok.
Bolu'da bir vatandaşın otobüs durağında uyuduğunu gören bir grup arkadaşın ihbarı üzerine evsiz olduğu öğrenilen adam sağlık ekipleri tarafından geceyi geçirmek üzere hastaneye götürüldü. Otobüs duraklarında çubuk kraker satarak geçimini sağladığı öğrenilen şahsa kalacak yer bulunması için harekete geçildi. Bir grup genç arkadaş gece saatlerinde benzin istasyonundan alışveriş yapmak için evden çıktıkları sırada Doktor Akın Çakmakçı Bulvarı üzerinde bir otobüs durağında bir şahsın hareketsiz şekilde yattığını gördü. Şahsın ölmüş olabileceği şüphesi üzerine endişelenen gençler durumu sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Bu sırada otobüs durağına yaklaşan gençler şahsın isminin Sinan Kara olduğunu ve adamın geceyi geçirmek için durakta uyuduğunu öğrendiler.
Kalıyor onlar zaten abi.
Gençlerin ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri Sinan Kara isimli vatandaşın ambulansta gerekli kontrollerini yaparak durumunun iyi olduğunu belirttiler. Daha sonra sağlık ekipleri tarafından Sinan Kara isimli vatandaş kendisine kalacak bir yer bulunana kadar geceyi geçirmek üzere geçici olarak hastaneye götürüldü. Kara'nın evsiz olduğu için otobüs durağında uyumak zorunda kaldığı, geçimini ise otobüs duraklarında çubuk kraker satarak sağladığı öğrenildi. Muhammed Emir Acar, evsiz vatandaşa kalacak yer bulunmaması halinde kendilerinin yardım edeceğini söyledi.
Abi biz e, arkadaşlarla böyle bir muhabbet etmeye çıkmıştık. Benzin istasyonundan da temel eşyalarımızı alacaktık. Buradan geçerken e, yatan birini gördük. Acaba hani bir şey mi oldu, zarar mı gördü diye yanına uğradık. Ambulansı, polisi aradık. E, ambulanslar geldiğinde kişinin evsiz olduğunu gördüler. E, çok kötü durumda olduğunu gördük biz de. Polis ekiplerini bekliyoruz şu anda. İnşallah bir yer bulabiliriz. Devletimiz en güzel şekilde bakacağına ben inanıyorum. İnşallah güzel olur yani abi. Çok üzüldük gerçekten. Ee, eğer abimiz hani bir yer bulamazsa biz kendi imkanlarımızla onu en azından elimizden geldiği kadarıyla bir yerde kalmayı sağlayacağız yani abi.